Kapıya bir dayandım anne. Kapıyı kilitlemişler.
Ne diyorsun kız sen?
Kapı açıldı Meri Bornoz'la.
Ay oha artık ya. O, bak ben ses etmedikçe bunlar senin tepene çıktı. O Abdullah Tıntın'ın karşısına geçip bir konuşmak lazım. Yeter artık ya. Kimse seni sahipsiz sanmasın, yeter.
Anne otursam ne olacak Allah aşkına, bir şey değişecek mi?
Kızım, senin sesin içine kaçmış. Ne demek kocanı bakıcıyla basmak? O Meri'ye de yazıklar olsun. Hepimizi kandırdı, hepimizi inandırdı. Yok bir yalandan bir ilişkiler yaptı, bir şeyler yaptı.
Belki de ilişkilerini örtbas etmek için bizi kandırdılar anne. Salak kafam ya.
Sen bir sakin ol, tamam mı? Kimseye bir şey söyleme, ben akşama geliyorum. Sen ağaç kovuğundan çıkmadın kızım.
Tamam. Ya Mustafa da ne bir peşimden geldi ne bir açıklama yaptı. Zaten yanına gidince deli deli bakıyor. Allah zombisi ya.
Ya deli deliye kulak çınlatır, akıllı aklıyla uğraşırmış. Sen bırak. Hiç uğraşma onunla. Seni de delirtecek bu şekilde. Bırak. Odasında çürüsün. Bizim işimiz büyük başlarla.
Büyük başlara bir şey olmuyor anne. Bu evde hep kurban ben oluyorum.
Kızım, kurban psikolojisine girme hiç. Tamam mı? Ben geliyorum, akşam halledeceğim. Hadi. Hadi kapat, tamam.
Beni kapılardan bacalardan kovup Meri ile gönül eğlendirdin ya Mustafa. Bunun hesabını soracağım sana. Soracağım.
Mericiğim. Ay ne oldu böyle 2 dakikada ya?
Vallahi ben de anlamadım. Ama bu bir günlük bir olay değil bence. Yani Nilay zaten uzun zamandır Meri'ye takıktı.
Aramız düzelmişti ama bizim. İyiydik. Biri fişekledi herhalde.
Ay kim fişekleyecek Allah aşkına? Kim ne yapsın Nilay'ı? Etkisiz eleman. Sen dur dellenme hemen. Abdullah bir gelsin. Kızsa da ben onunla konuşur ikna ederim burada kalmana.
Hayırdır Işıl? Ne bu haller? Eve yeni kedi sahipleniyorsun gibi. Ha? Benim için kimseyle konuşmana ihtiyacım yok. Ben bu evden gidiyorum şimdi. Bir daha da dönmeyeceğim.
Aşkım sen beni çok yanlış anladın ama.
Meri.
Doğa. Alev sana emanet güzelim, tamam mı?
Alev'i hiç merak etme sen. Ben gözüm gibi bakarım ona.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hayır, bana niye tavır aldı ben anlamadım ki. Hayır, ben ne yaptım yani?
Senlik bir şey yok ya. Onun siniri geçer. Konuşursunuz sonra toparlarsınız.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oluyor, ne oluyor? Meri'ye seslendim öyle taksiye bindi, elinde valiz falan.
Gel Nursema gel otur.
Ya söylesene.
Meri evi terk etti.
Niye?
Hiç sorma.
Vallahi ben olanları görmedim. Bahçedeydim. Öyle kıyamet koptu fırladım.
Ya Nilay Mustafa ile Meri'yi basmış.
Tövbe estağfurullah, ne diyorsun ya?
Ya Meri duştaymış odasında. Mustafa da odadaymış. Kapıda kilitliymiş işte.
Ay Doğa, ne anlatıyorsun sen ya? Ha?
Nursema ben de gördüm.
Vallahi ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Meri asla Mustafa'ya bakmaz. Ben tanıyorum arkadaşımı ya.
Orası öyle canım, zaten imkansız. Mustafa kesin gitti, yanlışlıkla da kapıyı kilitledi. Yani başka bir açıklaması yok bu durumun.
Ay sinirlerim çok bozuldu. Ben bu evin hızına yetişemiyorum.
Çok kötü oldu bu ya. Çok kötü oldu. Yani Meri de çok üzüldü, çok kötüydü. Ne desem de durduramadım.
Ay bana da kızdı.
Sana niye kızdı?
Ne bileyim ben. Bir de en son ben gittim.
Ya onun siniri sana değildi. Geçer.
Nilay nerede?
Bebek odasında.
Ben bakayım.
Bak bak.
Nilay.
Abla, duydun mu başıma gelenleri?
Dur tamam. Sakin ol, ağlayıp durma. Belki yanlış bir şey ağlıyorsundur.
Abla sen Firaz'la Doğa'yı bir odada kilitli bulsan ne yapardın? Üstelik biri bornozlu.
Nilay Allah aşkına tövbe yarabbim. Nasıl şeyler geliyor senin aklına ya?
Sadece aklıma mı geliyor abla? Başıma gelene ne demeli?
Sen neden şüphelendin? Ne oldu da abime bakmaya gittin? Bunları nasıl gördün?
Ya bahçeye çıktım. Işıl bana Mustafa'yı sordu.
Ona neymiş?
Ablacığım konu Işıl değil. Ya odasının kapısı açıktı, içeride yoktu dedi. Doğru söylüyor. Ya odasından çıkmıyor diye de merak ettim, bakındım bir de ne göreyim abla ya.
Sen Işıl sana bir şey söylemese abime bakmaya gitmeyecektin.
Abla konumuz Işıl değil, Meri ve Mustafa.
Dur bakalım. Gerçekler ortaya çıkar er geç.
Gerçekler ortada zaten abla. Odasından çıkmayan adam kilitli kapılar ardında o kadınla.
Nilay Allah aşkına yapma ya. Abim böyle bir şey yapar mı? Sen ihtimal veriyor musun ya?
Abla artık dayanacak gücüm kalmadı. Gerçekten.
Abim nerede?
Bilmiyorum abla, umurumda da değil.
Tamam sen biraz sakinleş tamam mı? Ben bir abimle konuşacağım. Oy holası holası yavrum.